Evet, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bayramın birinci günü. Görüldüğü gibi her taraf tertemiz, pırıl pırıl temizlendi. Hayvanların sağlıkları yerinde. Evet, şimdi mamasını veriyorum arkadaşın. <laughs> Gel kızım. Evet.
yirmi bir Temmuz Çarşamba Bayramı, Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Görevli personelimiz temizlik çalışmalarını yapıyor. yirmi bir Temmuz Çarşamba Kurban Bayramı'nın ikinci günü sokak hayvanlarımızın temizlikleri yapıldı. Besleme çalışmalarımızı yapıyor arkadaşlar.
Evet, bayramın üçüncü günü itibariyle Perşembe günü Çınarcık Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi personeli hayvanlarımızın olduğu bölümün temizliğini rutin olarak yapıyoruz. Evet, Selçuk kardeşimiz yemeklerini veriyor. Bayramın üçüncü günü itibariyle.